Herkese merhaba. Burası Ararat bölgesi. Ağrı Dağı'nın eteklerindeyiz. Volkanik bir plato gibi burası. Oldukça güzel bir bölge. Özellikle biz fotoğraf severler için muhteşem bir yer. Keşfedilmemiş inanılmaz bir sürü yeri var. Bizler de keşfetmek için buradayız aslında birazcık da. Sadece fotoğraf severler için değil, tarih için de çok önemli bir yer. Belki de bir sürü kayıp kültürün altında, üstündeyiz şu anda. Umarım gün ışığına çıkar. Bütün dünya da bunu görür, bu değerleri görür bizler gibi. Çok güzel bir bölge, çok özel bir bölge. Çünkü pek çok kültürün ortak noktası şu anda burası. Ermenistan, Nahçıvan, İran, her bütün kültürler için çok ortak bir yer. Ve pek çok kültürün şekillendiği bir bölge. O yüzden mutlaka ve mutlaka tüm fotoğraf severleri, tarih severleri, herkesi buraya davet ediyoruz. Gören özel bir bölge.